Gördün mü? Yüreğimiz kapandı daha çok. <laughs> İyi, buradan o zaman başka pahalı bir yere doğru yürüyelim. <laughs> Merhaba Kutup abi.
Flying Tiger'ın başkentine geldik mi? Kopenhag'da yemek parası <laughs> çıkarmaya çalışırken.
Aynen, hediyemi vermeden gitme. Sevgili Santa, sana sesleniyoruz.
<laughs> Hello.
Merhaba.
Merhabalar efendim.
Ne haber?
İyiyim, senden ne haber?
İyi, ne olsun.
<laughs> Nereye geldik?
Hadi tahmin et bakayım nereye?
Kopenhag'dan herkese sevgiler.
Kopenhagen'a geldik.
Kopenhagen. Biz geldik, Kopenhag'a geldik. Çok açız. Allah'tan pasaport sırası falan beklemedik. Burada insan azmış.
Hızlı geçtik. <laughs> Aynen, nüfus az.
<laughs> Nüfus azmış. Hemen bir kahvaltıcı bulduk otelimize yakın. Çok da tatlı bir otelde kalıyoruz. Ona da yeşil, bize de yeşil yanıyor. Nasıl oldu bu iş? Çok tatlı bir otelde kalıyoruz. Hepsini göstereceğim. Şimdi bir merhaba demek istedim sadece. Bir kahvaltı yapacağız. Sonra görüşürüz. Kapının önüne oturmuşlar bakıcıyız.
Önde yer var mı hayatımızda?
Oturmuşlar dedim işte. Güzel görünüyor hepsi. Biz bir bundan aldık. Bir bundan aldık. Bakalım. Evet. Nereye geldik?
Andersen. Andersen.
Milord.
<laughs> Malar.
<laughs>
Andersen Malar.
Malak Bila.
<laughs> Malar Milar.
<laughs> Yani hiç oturacak bir yer yok. Kapının önünde bir bank var.
Aynen ya, burası öyle croissant, ufak sandviçler falan satan 3 metrekarelik bir dükkan.
Bir bademli kruvasan, bir de sandviç aldık. Aşırı pahalı olduğunu söyleyebilirim. Ne kadar verdik hepsine?
166
5 ile çarp 800 lira falan. Yani şu kadar şey. <laughs> Hayırlısı. Bakalım.
166 kron.
<laughs> Bakıyormuş gibi yap dedikten sonra Kutsal. Bir daha yap bakayım.
Gördün mü?
<laughs> Baktık bu arada gerçekten. Ay şu da çok tatlıymış.
Evet.
Fakat bir kupa ne kadar olabilirse o kadar pahalı, öyle söyleyeyim.
O kadar değil.
Şu limon sıkacağını falan çok beğendim.
Çok çok pahalı.
Çok tatlı şeyler var içeride gerçekten ama maalesef tatlım.
Tatlı, tatlı demek bile para burada.
Hele şuna bayıldım. Ama mesela bak şu bile, şu minik panda 70 dak 350 lira. Yani sadece o küçücük şey, öyle söyleyeyim. Söyleyeyim. Neyse aklınızda olsun. Ben veririm.
Ne kadar da emaye? Şu emaye bardaklar.
Param çok diyorsanız.
Ne kadar bunlar?
Emaye değil onlar, porselen.
Bunlar emaye değil mi? Ne kadar onlar?
Yani 1500 lira falan. Neyse gezdik gördük, ufkumuz açıldı.
<laughs> Yüreğimiz kapandı daha çok. <laughs> Yani.
Çay süzgeçlerimle gelsem.
Ya çok şaşı.
Çok salaklar. Buranın çayı mı meşhurmuş?
Evet.
English ha. English tea shop. Aslında şurada çok tatlı bir dükkan var ama
Orası da çaycı.
üstelik kağıt bardak
Çaya ne veririz bilmiyorum diyorsun. Peki H&M Home var. Bakmak istiyor musun H&M Home'a?
ki.
<laughs>
Tanıdık yüzler görmek güzel. Her yerde bisiklet var.
Evet. Sidem.
Şuradan geçeriz ya.
Dikkat et.
Çok güzeller ya. Yeni aldığım vazoya şunlardan koymak istiyorum ben.
Aa, çok güzelmiş pamuklar.
Buradan gitmezse İstanbul'dan alalım onlardan.
Adana'dan getirtiriz pamuk.
Adana.
<laughs>
Babanı arıyordu seni.
Ararız şimdi.
Bak şu karşıdaki dükkana da.
Tamam. Bu bir reklam değildir.
Neymiş o?
Aa,
Dikkat et. Kurabiyelik. Evet, alayım yorumunu H&M'le ilgili, H&M Home'la ilgili.
çok güzel şeyler var. Fiyatlardan hiçbir şey anlamadım. Eve götüremeyeceğim şeyler beğendiğim için çıktık.
Doğru.
Yani valize koyamam. Kırılır.
Gereksiz pahalı.
Üzücü olur.
İyi, buradan o zaman başka pahalı bir yere doğru yürüyelim. <laughs>
Leyleği havada gördün mü?
Çok gördüm.
Bunlar leylek değil mi?
Leylek. Leyleği havada gördün mü? Söylemesi ayıp, Toto'nun üstünde oturamazsın derler.
Oturmuyorum. Christmas Market açılmış mı? Gel bakalım.
Christmas Market açılmış ya. Çok güzelmiş. 500'müş. Aa, Optimus Prime. Merhaba Kutup abi. Ne yapıyorsun Kutup abi? Bak, kürklü bir Kutup abla var yanında. <laughs> Senin de kürkün onlar gibi şu anda.
Kimmiş bu abla? Charles Sverdrup Madsen. 1940, 1885 ile 1946 arasında yaşamış. Ama gerisini okuyamıyorum.
Balıkçı teyze mi?
Balıkçı teyze. Bizim Türkan Şoray gibi bir abla herhalde. Balıklarım tazedir de. Alıp yiyip doysana, balıklarım tazedir, alıp yiyip doysana. Bir kilodan ne olur?
Doğru, Güllü. Cüllü müydü? Cüllü.
Güllü değildi ya, ne güllüsü?
Türkan Şoray'ın filmi işte Güllü.
Güllü müydü adı?
Evet.
Oo, Likonta için dükkan buldum.
<laughs> Gel. Oo, bayağı gümüş sunumluklar falan.
Çok iyi şeyler var ama.
Nikahını isteyebilirler annenin.
Annemi ararız ama vermez zannımca.
Annenin daha <laughs> nikah şeyini bulamadığı için.
Evet, evlilik cüzdanı bulamıyor kadın ya.
<laughs> Hayır. Evlilik cüzdanı kayıp.
Evli de olmayabilir annem, bizi mi kandırıyor acaba?
<laughs>
Şuradan da görünüyoruz bak. Şu çok güzelmiş, bıçaklı çatal baksana. Aşırı iyi sunumluklar var ama yani şu sadece zil bile 1500 liraymış.
Ziltoş. Ziltoş bile 1500 lira.
Evet, bu 25 Hours Otel'de. Hours Otel. Hours mu Hours mu? Hours mu?
Hours, hours, 25 hours.
<laughs> Evet, otelimize geldik.
Evet.
Otelin girişinde We will never grow up
We will never grow up. Hiçbir zaman büyümeyeceğiz diyor. Zaten içeri resepsiyona girdim.
yazıyor.
Resepsiyondaki kızın başında şey var, taç.
Taç vardı, gördüm evet ya. Tam olarak otel trenden indikten sonra 500 metre ileride bulunuyor.
Böyle bir meydan.
İçeriği de göstereceğim.
Bina da çok farklı. İçerisi de çok güzel tasarım bence.
Evet.
Hayır. <laughs> Gerçek.
Hello. Geldik odamıza. Beklediğimize değdi. Şimdi size odayı göstereceğim. Şöyle bir girişi var. Otelin kapısında büyümeyin yazdığı kadar var. Burada bir banyosu var.
Rengarenk değil mi?
Aşırı tatlı. Sarı bir lavabosu var.
Bak emaye bardaklar var burada. Hep emaye koymuşlar.
Evet, biz de az önce emaye bardak aldık. Ve gerçekten aşırı tatlı. Şurada ne var? Bir şey yok.
Burası boş.
Ama şu an yani dışarıda da yağmur yağıyordu. 3'e kadar bizi almadılar.
Çünkü almadılar değil. Saat 3'te alıyorlar normalde.
Zaten check-in 3'teydi.
Evet, check-in 3'te yani.
Ama bize iyilik yapıp şansımıza büyük odayı verdiler. Yatakta oyuncak <laughs> olması. Çok tatlı.
52 dolar tuttu. Dolar olarak çevirdi şimdi.
Kaç tuttu?
52 dolar. İki hamburger.
2 hamburger, 2 bira, bir de patates ve soslar.
Doğru.
Aslına bakarsan çok değil bence. Türkiye'de de olsa.
Yani gurme bir burgerciye gitsen
Tek sıkıntı burada oturacak bir yer yok. Fakat burası ödüllü olan yer değil, değil mi burası?
evet, o işte Katarina.
Bu ödüllü olan yer mi?
Öyle diyorlar. Öyleymiş.
Yani yorumları çok iyiydi. Buraya geldik. Göreceğiz. Tek sıkıntı oturacak yer yok ve bizim belimiz ağrıyor. Hayırlısı be gülüm. Evet, geldi. Şu aynadan görünüyor gerçi nasıl oldu.
Geldi. Seninkisi cheeseburger.
Seninkisi?
Benimkisi butterburger.
İyi görünüyor.
Ekstra peynirli butterburger.
Patates parmesanlı mı?
Bilmiyorum, normal. Şunlar soslar parmesanlı. Şu parmesanlı.
Deneyelim bakalım. Çocukluğumuzdaki kartlar. Baksana, çok severdi bu boyutlu kartları.
Ha, üç boyutlu. Evet.
<laughs> Ve inanılmaz tatlı evler buldum. Zaten kapı duvar manyağı bir insan olarak.
Mumluklar.
Mumluklar. Bir bunu beğendik. Bir bunu beğendim. Bir de sarıyı beğendik. Ve sarıyı aldım. <laughs> Yani gönül ister ki bunlardan 4-5 tane yan yana koyalım ama
Bağlı.
birazcık tuzlu. Bir tane de peçete aldım. Çok tatlış bir dükkan.
Az önce evi aldığımız yer burası. Çok tatlı şeyler vardı. Hatta vitrinde de var. Bakarken bile sırıtıyorum. Gerçekten çok tatlıydı. Evet.
Hazır mıyız?
Flying Tiger'ın başkentine geldik mi?
Flying Tiger Copenhagen.
Kopenhagen. Girelim bakalım neler varmış. Biliyorsunuz İstanbul'a açıldı ama pek bir şey yoktu. Göreceğiz neler var. Domuzcuklar çok tatlı değil mi ya? Baksana. Fena da değil. 200 lira domuz. Ne alıyorsun? Ha, akordeon o. Çal bakayım. Ha, şunu ver bakayım. Bas düğmelerini. Çok tatlıymış ha. Ama 1000 lira. Atarsın birkaç kron. <laughs>
Ha?
Kopenhag'da yemek parası <laughs> çıkarmaya çalışırken.
Kapat kapat.
Kariyerimle oynadın. Çok güzel çalıyordum. Santa stop here.
Aynen, hediyemi vermeden gitme. Sevgili Santa, sana sesleniyoruz. Burada durduk, eylem yapıyoruz.
Şömineye çorap koy sen de.
Çorapla gelmiyor ya, onu çok denedik. Birebir görmek istiyoruz kendisini.
Başka bir şey koy o zaman. <laughs> Yani 30 kron verirsen.
Santa seni görebiliyoruz. Geliyorum yavaştan.
Orada çok güzel çalmıştı.
Şimdi çalamayacağım yani, bu mu?
Az önce yeni bestemi çaldım. Zirvede bırakıyorum.
Pilarda oynarız, pilarda. Ya da bundan şey. Neydi bunun adı? Fırfır yapma, fırfır yapma.
Yaparım fırfır. Elimi mi sürüyor?
Boş. Ne yapıyor?
Okut diyor.
Scan.
Önce torbamızı okutalım.
Aynen.
Altında olabilir.
Altındadır. Tamam. Koy yana.
O kadar mı? Başka bir şey almadık mı?
Bilmem. Almadın herhalde.
Almamışız valla.
Öde.
Kart yok ki bende.
O zaman tut ben ödeyeyim.
Ödeyemiyorum. Evet. 4 tane mum, bir de poşet 30 kron. Yani diyor ki 150 lira. <laughs> Gördüğüm en tatlı asansör gerçekten.
Buyurun efendim.
Şöyle.
Malar milar.
My life be like, yeah. My life be like.